Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz ama çok reklam geliyor. Ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Ama bir, birkaç el atıp videoyu kapatacağım. Hatta Piper Song yapacağım. Videoyu kapatacağım. Piper'la kazan kazanmaya çalışacağız. Bak. Depolama alanı az olduğu için bu çok az bir video olacak. Depolama alanını boşaltacağım. Birazdan sonra da çift Piper Song ile çift hesaplaşmada başlasın. Piper yeni çıkartmadım vardı. Bayağı bir önce ama ben ben Piper. Hayır ya. Mortis kaç. Kaç. Ya mal cidden mal. Mal cidden. Başka bir karakterle oynayacağım. Amber'ı on elden on kutudan çıktım. Hemen oynayalım. Ama Gus da kötü karakter. Bakalım yenebileceğiz mi? Bak bu son el olsun. Depolama alanı e, çok dolu. Ne videosu çekil. Hayır. Kalkana basamadım. Ama Bo'nun mallığı var ya. Reklam gelebilir. Bu size gelsin. Bu size gelsin. Hemencecik kapat. Oyunumuza başlayalım. Bu uzun da olabilir. Ne zaman kapanırsa video. P U B G'yi yarın çekerim herhalde. P U B G'yi yarın çekerim. <clears throat> Kübra Nisa ablamız abone olduğu için çok teşekkür ediyorum. Ünlü bir YouTuber'sın. Sana, sana aboneyiz. Kardeşimle ben. Videolarını izliyoruz. Like atıyoruz bütün hepsine.
Arkadaşlar.
Şimdi sessiz moda geçeceğim.
Arkadaşlar.
Aa. Eş, alırsın herhalde ya.
Bugün videoda
Aa. Kaç kaç.
gördünüz mü? Biraz da eski yaptım.
Hop hop yine yaparız. Aslında ben iyi oynuyorum. Gazla kötü oynuyorum bir tek. Barley ile de alırım.
Onu söyleyeyim.
Bu nasıl? Hemen Rico oynayalım. Rico. Rico güzel gelir. Babaanne sen demiyor musun? Hiç kimse.
Abi.
Sus Ahmetcan yürü.
Abi.
Yürü. Para. Tamam yürü.
Ara ara. Ara.
Aldım ben.
Aldım ben.
Saklana saklana alırım.
Taktım. Tamam.
Hayır. Yürü. Yürü. Yürü.
Ne? Dörtte oyun. Tamam dur açayım ben. Dörtte oyun var.
Tamam yürü. Kardeşlerim. Kardeşlerim yüzünden işte. Böyle oluyor videolar. Kardeşlerim yüzünden çekemiyorum ki videoları. Çünkü Juju de iyiymiş ya. Hadi bu son olsun. Kupamı gösterelim. Hadi Juju. Juju nasıl ultini alır? Şimdi video bu kadarlık olsun hadi ya. Şimdi bir el daha atalım. Ee, oyuncu kodum burada. Oyuncu kodum. Bakın burada.
Anne ben açalım.
Ama sen sus tamam. Bekle ben dışarı giderim. Oğlum siz orada oynayın, ben burada oynayayım. Şimdi.
Devam edeceğim.
Susun lan. O zaman o zaman sus Ahmetcan.
Açalım. Ben devam edeceğim.
O zaman sessiz olun bak.
Arkadaşlar şu anda Küçük kardeşim ben yardım edeyim. Onu oynuyorum şu an.
Bu arada öğrenciyim ve çok küçüğüm.
Ee, bir dakika beklerseniz iyi olur arkadaşlar.
<clears throat>
Çünkü biraz
Ama tabletim var yine de.
hmm, geliyor arkadaşlar e, bu oyun. Şimdi biz oyunları oyuna geldi. Dedik dedim de.
Yes.
Size adını sonra göstereyim ha.
Çok güzeldi.
Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Acaba yine atalım mı?
Arkadaşlar sizin kardeşiniz var mı? Böyle hep tablet ister mi?
Hmm.
Benim kardeşim hep öyle. Sizin kardeşiniz varsa öyle yapıyor mu diye söyleyelim.
Bu video bu kadarlık olsun. yedi dakika.
Ama siz hiçbir şey yap söylemiyorsunuz arkadaşlar.
Tamam. Bu kadarlık.
Sadece